Türban gol olur diyen. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir türbanla alakalı bir çıkışı oldu 3-4 gün önce biliyorsun. Bakalım onunla alakalı CHP ne yapacak? Gol olup olmayacağını göreceğiz. Aldırış etmeyin. Bizde önemli olan itikattır. Önemli olan gönül birliğidir. Hacı, türban gol olur diyen. <laughs> Türban gol olur diyen var mı? Biz diyoruz. Gol olur. <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir türbanla alakalı bir çıkışı oldu 3-4 gün önce biliyorsun. Çıktı birdenbire gecenin bir vakti saat 10-11 gibi o Twitter kanalında dedi ki böyle böyle dedi. Madem dedi samimisin dedi. Gel dedi türban konusunda. Bak şimdi <laughs> farkındaysan Kemal Kılıçdaroğlu 1-2 aydır bir şeyler, yani gece özellikle evden yaptığı yayınlarda bir şeyler söylüyor. O söylediği şeyler zaten AKP'nin gündeminde, yani o hafta ya çalışılıyor veyahut 1-2 hafta sonra millete sürpriz olarak da duyurulacak. Takip et Kemal Kılıçdaroğlu'nun son 3-4 tane özellikle evden yaptığı Twitter yayınları. Son 3 gün önce de türban diye bir şey gel dedi, bunu dedi bir kanun maddesi halinde meclise sunalım dedi. Hayda! Sayın Cumhur ertesi gün çıkıp demesin mi? Gel dedi delikanlıysan dedi, madem dedi okey. Gel dedi biz bunu dedi kanun maddesi değil anayasal güvence altına alalım dedi. Hay. <laughs> Ama pas hakikaten çok güzel. Ama bu pası veren bak şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bir pas atıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gol atacak o kesin yani. Birkaç güne meclise sunulacak. <laughs> Bakalım onunla alakalı CHP ne yapacak? Artık o lafı söyledikten sonra bir de CHP kasalarından el kalkmazsa seyretsem muhabbeti.
Asıl sorun şu. Kemal Kılıçdaroğlu pas attı Recep Tayyip Erdoğan'a, okey. Kemal Kılıçdaroğlu'na bu pası kim attı? <laughs> Önemli olan orası. Asıl sıkıntı orası. Ama şu var abi, gol olur mu? Gol olur. Harbi diyorum, gol olur. <laughs> Türban yasasıyla alakalı önümüzdeki günlerde çok güzel şeyler olacak. Özellikle meclise geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AKP bu işi anayasal hak ve hukuklar içerisine anayasa güvencesi altına almaya çalışıyor ki bir daha bu konu açılmasın diye. Ama geçen 5-10 sene önce bu iş açıldığında hani üzeri örtüldü, kapanmadı. Yani ters tepki de olmadı ama anayasal kısmında ilk itiraz edenlerden birisi CHP ve Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. O da bilinen bir gerçek. Ha bakalım şimdi 3-4 gün sonra bu meclise geldiği zaman Kemal Kılıçdaroğlu ne diyecek veya CHP ne diyecek? Çok büyük merak konusu. Ama bir şekliyle bu türban konusunun bu ülkede konu edilmemesi gerektiği konusu, ki buradaki olay budur. Biz Müslüman bir milletiz abi. Bizde şöyle bir güzellik var. Kimin ne şekliyle biz Allah'a olan inancımızda şekle şemale aldırış etmeyen, bizde önemli olan itikattır. Önemli olan gönül birliğidir. Yaradan'a olan sevgimizin gönülden olan kısmıdır. Yoksa kime şov yapacaksın? Boş ver, hiç gerek yok. Ha, isteyen türbanını takar, eşarbını takar, benim annem kız kardeşlerim gibi. İsteyen ne isterse, nasıl istiyorsa, gönlü nasıl rahat ediyorsa. Önemli değil. Ama bunun bu ülkede konu olmaması işte bu anayasal güvence altına, anayasa kanunu haline getirilmesiyle olacak. Bakalım Kemal Kılıçdaroğlu ve CHP bu kanuna nasıl destek? Ki fikir ondan çıktı biliyorsun. <laughs> Ay çok güzel ya. Garaj Tayfa gündemdekiler olaraktan bildiklerimizi paylaşmaya devam ediyoruz elimizden geldiğince. Sadece bildiğimizi anlatıyoruz. Onun dışındakiler size ait. En son afla alakalı, bu yeni çıkacak olan torba yasa içerisindeki büyük afla alakalı videomuzu, bunun değil sonraki videolarda olacak af 1, af 2. bölüm, 3. bölüm diye. Yani affın kapsamı, affın gideceği yerler nasıl olması gerektiği, nasıl yapılması gerektiğine dair yine bildiklerimizi size anlatmaya çalışacağız. Bu da araya Gol olur diye bizden bir hediye olsun. Bizce gol olur abi. Bakacağız, göreceğiz. Önümüzdeki dakikalarda, önümüzdeki günlerde gol olup olmayacağını göreceğiz. Pas çok güzel abi. Hatta pası boş ver. O pasa gelene kadar pozisyonun hazırlanışı çok güzel. O yüzden %100 gol olur. Garajla kalın, tayfayla kalın. Gündemden uzak kalmayın. Peace kalın.